Bugün Antalya'dayız, bir markadayız. Marka Kaleiçi Antalya ve yanımızda konuğumuz var, Alp Özel.
Hoş geldiniz.
Yanlış söylemiyorum.
Doğru, özel.
Alp Özel, Alp Özel özel bir insan.
<laughs>
Ruhunu, kendisini Kaleiçi'ne adamış, değil mi?
Evet, ya bizim memleketimiz burası. Biz burada doğduk, büyüdük, burada yaşadık. Ee, hepimizin hatıraları var. Bizim çocukluğumuzda çok küçüktü Antalya. kırk dört bin nüfusu hatırlıyorum ben.
Şu an kaç?
Şu anda köyler dahil iki iki yüzü gördü diye biliyorum.
iki iki yüzde aşılan iki milyon iki yüz bin kişi yaşıyor.
iki milyon iki yüz.
Aşılanmadan son durum nedir?
Dün e, güncel bir bilgi, bir milyonu gördük, geçtik. Yani yüzde elli bir oldu diye valilikten açıklama geldi. Ee, yani sezon öncesi iyi oldu. Keşke biraz daha önce olsaydı. <laughs> Yani, yani
Keşke, Türkiye'nin hatalarından biri. Ancak her yer boş. Muhteşem bir marka, muhteşem bir konsept ama her yer boş.
evet. Hayal.
Neden boş?
Şimdi e, Kaleiçi ve Antalya merkezi tam yükseliyordu. Yani yükselme trendi vardı. Bu pandemi çok e, kötü zamanda denk geldi. Tam yükselirken denk geldi. Kale içindeki işletmecilerin e, turizme bakış açısı tam oturmuştu. E, restoranların e, kalitesi oturmuştu. Yavaş yavaş yükseliyordu. Tam de- giderken bu pandemiye yakalandı. Şimdi e, birçok işte yatırımda yakalandı esasında. Özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler yatırımda yakalandı. E, an itibariyle boşuz. Keşke bu e, tam kapanma dediğimiz, geçenlerde sona eren tam kapanmayı keşke daha önce yapsaydık.
E keşkeleri artık bırakalım. Şu an kale içi biraz da ses var.
Kaybettik o dönemi.
Yayın yaparken ses e, giriyor. O sesi kaparlarsa bizi izleyiciler, müziğin sesini kısarlarsa ve sessiz olurlarsa biz daha iyi yayın yapmış oluruz.
Tamam, tamam,
Uyarımız da gidiyor.
tamam.
Gelelim biz bugüne ve geleceğe bakalım.
Evet.
Siz kale içinde kaç otel var?
Kale içinde yüz altmış e, tesis sayıyoruz biz. Tabii bunların e, şehir merkezindeki e, otelleri de buna dahil etmek durumundayız. Şehir merkezi olarak e, planlıyoruz. Burada yani iki odalı pansiyon da var. E, aile işletmeleri. Biraz önce bir tanesine gittik mesela. E, büyük oteller de var. Yani yirmi, yirmi oda, yirmi beş oda, otuz oda oteller var. Şehir merkezinde yine birkaç tane e, beş yıldızlı tesis var. Yani bunların hepsi kale içinin e, dolduran en markanın, bu markanın dolmasına etkin tesisler.
Markaları. Yani üç yüz dört yüz diyebileceğimiz bir sayı var mı elinizde?
Şehir merkezinde var. Evet, yani şehir merkezi altı yüz olarak hesaplıyoruz biz şehir merkezini. altı yüz tesis olarak hesaplıyoruz. Lara'nın bir kısmını da hesaplıyoruz çünkü burada.
Yani bu nasıl ulaşımın kolay olduğu, mesela Lara'da konaklayabilir, e, Konyaaltı'da konaklayabilir. Tek ulaşım vasıtasıyla kale içine gelebilir.
Deniz var kale içinde.
Var.
Burada ne var? Falez.
Falezler.
Falezlerden denize girmek mümkün değil mi?
Mümkün tabii, biz burada yüzdük yıllarca.
Yani dışa...
Ben eski, ben şimdi bakmayın kilo, şimdi bu kamerada beni biraz önce baktım çok kilolu çekiyor Meliha Hanımcığım ama yani yüzdük yıllarca, sormayın.
Ama su topçu musunuz?
Ve bu tam aşağıda yüzdük. Şu mermerli plajı vardır yat limanında.
Hı hı.
Oradan başlardı, rahmetli Ziya hocamız vardı onun şeyinde. E, yüzme havuzu daha yeni yapılmıştı o zaman. Gelirdik, havuzun suyu olmazdı. Burada bunların hep bu adaların, falezlere küçük adaların isimleri vardır. Ee, Kipranos bir tanesi mesela. Neden Kipranos'tur bilmiyorum mesela, öyle derlerdi. Delik taş vardır meşhur. <laughs> Ondan sonra hep buradadır. Bunların aralarında yüzülürdü eskiden.
Bunu şunun için soruyorum. Kale içine gelen bir turist, yerli olabilir, yabancı olabilir. Denize girme imkanı var.
Var, var.
E, müzeleri gezme imkanı var.
Var, var.
E, onun dışında çok güzel restoranlarda yemek yeme imkanı var.
Harika.
Metroya binerek bütün Antalya'yı en uygun fiyata dolaşma imkanına sahip. Başka ne sahiplik yani özellikleri var?
Ne özelliği var? Antalya'nın kendi insanı var. Burada yerel insan, lokal insan var. Burada yapay hiçbir şey yok. Burada samimiyet var bir kere. Yani bu çok değerli bir şey. Biz şimdi yurt dışına hepimiz gidiyoruz, geziyoruz. Yurt dışında e, İtalya'ya gittiniz. Böyle robotik bir sistem içerisinde mutlu hissedemezsiniz kendi. Oradaki lokal insanla beraber yaşadığınız zaman mutlu hissedersiniz siz.
E burası İtalya'daki o bütün tarihi dokuyu koruyan küçük kafeleriyle, publarıyla, aslında alışveriş merkezleriyle insanı kendine çeken yerleri anlatan bir belde, bölge.
Evet.
Niye Antalyalılar kale içinin çok özel bir konsept olduğunu anlatmakta güçlük çekiyor?
Şimdi şöyle algı e, şöyle oturdu. Yani bu mass turizm e, Türk Antalya'ya yapıştıktan sonraki kötü bir şey değil bu. Onu ilk bir kenara koyalım. Yani all inclusive tesisler devamlı e, bunu pompalalar. Antalya Antalya deyince şöyle oluyor. İlk akla gelen öyle bir algı yaratıldı ki beş yıldızlı oteller, su kaydırakları, ondan sonra o cumbala, hoppala, işler var olsun ama akılda kalan bu.
Onlar olsun, olsun.
Yani mesela örnek vereyim, biz e, ticaret odasında mesela e, başladık çalışmaya. E, meclis üyesi oldum ben orada. Arkasından baktık, anladık ki mesela Antalya ile ilgili işte siz televizyoncu, gazeteci arkadaşlarımıza demeç veriyorlar. Diyorlar ki Antalya doldu bayramdan önce. Diyoruz, bomboş oteller, kale içi boş, şehir merkezi boş.
Beş yıldızlı otellerden bahsediyor. Çok rezervasyon geliyor mesela. Rakamlar da onları algılıyor. Yani o, o rakamlar üzerinden hareket ediyorlar.
Yani turizm,
Biz bunu biz bunu şöyle yaptık. Dedik ki ya e, oralar dolu, dolsun ama şehir içi boş. Ve dedik orada harcadığım paranın çok daha azına Antalya merkezde aynı imkanlarla tatil yapabilirsin.
şimdi kitle turizminin başkentindeyiz.
Evet.
İki T'nin merkezi. Biri turizm, ikincisi tarım.
Tarım.
Benim gibi doğa sever, hayvan sever, bitki sever, canlı sever biri için e, Türk halkının uygun fiyatla konaklayabileceği, denize girebileceği, mutlu olabileceği, şehirde yaşayabileceği bir konsepti sunuyorsunuz.
Evet.
Dünyada çok pahalıdır bu tip konseptler.
Vallahi bizde çok ucuz. Yani yani şöyle
Evet, dört kişilik bir aile buraya gelse, bir hafta tatil yapsa ne kadar para harcar?
şimdi günlükten hesaplayalım, istediği kadar kalsın.
Olur.
<laughs> Biz bunu çünkü aynısını söyledik. Benzer bir söylem de burada geliştirelim. Bugün gazeteleri açtığımız zaman her şey dahil beş yıldızlı bir konsepte otelde kalmanızın bedeli kişi başı bin bin beş yüz lira arası en düşük rakamlar. Bu daha da yükseğe çıkabilir. Ortalaması bu bu işin. bin beş yüz liraya kaldığınızı varsayalım. İki kişi üç bin lira. üç bin lirayı buyurun hadi burada harcayalım sizinle beraber. Ne istiyorsanız yapacağım. Sabah başlatacağım Antalya'nın en güzel e, yerlerinde, Antalya'nın e, Antalya'ya özgü börekler, ne bileyim şeyler. Mü- müthiş bir mükellef kahvaltı, mükel, mükellef bir öğlen yemeği.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Bir saniye.
Evet.
Sabah kalktım. Geceliği mesela bir fiyat verin gecelik.
Geceli iki yüz elli lirayla beş yüz lira arasında çok rahat kalabilirsin.
iki yüz elli beş yüz lira gecelik.
Evet.
Sabah kahvaltısı tam.
Tam.
Peki öğle,
Otelin dışında yapın. Ona da para harcayın. Yine bitmiyor, bitmeyecek parası.
şimdi soracağım. Öğle, sabah kahvaltısı kaldığınız otelde.
Evet. Evet.
Yemeğinizi yediniz, denize indiniz.
Evet.
Plajlar var.
Evet.
Paralı mı plajlar?
Çok cüzi. Şezlong parası ödüyorsunuz. on lira, on beş lira bir para ödüyorsunuz.
Peki onu ödediniz, plajda vakit geçirdiniz, oradan öğlen yemeği yiyeceksiniz.
Evet.
Burada restoranlar, esnaf lokantaları, özel kafeler, bunları soruyorum.
Evet. Tarihi restoranlar.
Pahalı mı?
Çok ucuz, çok uygun zaten. Yani normal işte dedim ya biraz önce, ne bulacak burada? Antalyalı'yı bulacak. Zaten lokal insan orada.
Güzel.
E,
Öğlen yemeğini uygun fiyata, en güzel, özel, yerel, güzel mutfağı buldu, yiyor.
evet. Evet. Buldu, yiyor.
Sonra tekrar denizine gitti, hiç veya şehri gezdi.
Gitti. Evet.
Bu da güzel. Ya da müzeye gitti.
Kesinlikle.
Akşam yemeğini nerede yiyecek?
Akşam akşam yemeği yine Kaleiçi'nde yiyebilir. Konyaaltı'nda e, bir park yapıldı. E, bir, bir birçok restoran var. Lara tarafında. Yani birçok yerde istediği yiyebilir.
İstediği restorana gidip veya
Özgürce bir tatil yapabilir. Her gün tatilini kendi planlayabilir.
peki, peki bunlara gitmek istemiyor. Çok yorgunum dedi.
Evet.
Otelinde kaldığı butik otelde yemek yeme şansı var mı?
Var tabii. Her otelde kendisine ait bir şey var.
Peki bu tatil kaça çıkar?
Yani işte bahsettiğim o üç bin lirayı harcama ihtimaliniz yok. Mesela.
Yani bunu şunun için soruyorum.
Harcayamazsınız o parayı.
Bu sene Türkiye'deyiz.
Evet.
Bu sene Türkiye'de olmak durumundayız. Demek ki Türk turizmi aslında seksen üç milyonu kucaklarsa Türk turizmcisi sıkıntı filan kalmaz. Türkiye'de kaç milyon insan tatil yapıyor?
Ee, Türkiye'de yani bizim Antalya için iç pazardaki e, şeyimiz yüzde beş ile on arası değişiyor şeye göre, e, Antalya'ya gelen turist sayısındaki ortalamamız. Yani bunu daha yükseğe çıkart. Biraz önce dediniz ya seksen üç milyonu kapsayan seksen üç milyon bu, bu pandemi hepimize pandemi. Ama en ağırını yaşayan Antalya şehir merkezi, otelciler ve Antalya'daki halk. Buranın iki T dediniz ya, turizm dışında turizmin müthiş bir istihdamı, istihdama desteği var. Ve bu insanların birçoğu kısa çalışma ödeneğine mahkum bir şekilde kaldılar. Herkes, otelciler yatırımda yakalandı. Küçük iş, aile işletmeleri, pansiyonları düşünün. Hepsi. Dolayısıyla, dolayısıyla burada iki, iki felaket aynı anda yaşanıyor. Hem, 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 hem pandemi yaşanıyor.
Felaketlerden söz etmeyelim. Umut verelim.
Umut verelim.
Yani felaket geride bir saniye.
seksen üç milyon bize sahip çıksın Antalya şehir merkezindeki küçük.
E siz de onlara sahip çıkın.
Biz
Türk halkını herkes beş yüz dolarlık turisti tercih ediyorsunuz. Türk halkına, size demiyorum ama bütün turizm sektörüne diyorum.
evet
Türk halkına ise bunun üç katı fiyat. Buradan bir ders çıkardı mı Antalyalı turizmci?
çıkarttı.
Dersi söyleyin bana.
Ders şu, boş kaldığı zaman bu turizm kötü gittiği zaman herkese kötü gidiyor. Bir tek beş yıldızlı otellerin pahalı olması değil. beş yıldızlı oteller fiyat düşürerek yine müşteri buluyorlar kendilerine. Çünkü bir alttaki e, kapasiteyle kendilerini doldurmayı başarıyorlar. Bir alttaki dört yıldızların müşterilerini alıyorlar kendilerine varsayalım. Ama küçük aile işletmeleri, küçük orta ölçekli işletmeler, şehir otelleri bunların e, fiyatta e, mücadele şansı yok. Dolayısıyla zaten en alt fiyatta bu otelleri bulabilirler. Bununla ilgili çok çalışma yapıyoruz. E, web sayfalarından işte e, duyurular yapılıyor. Fiyatlar zaten aksiyonlu fiyatlar orada görebilirler. E, şehir merkezinde de e, mutlu olacaklarına inanıyorum. Yani nefis bir plajda yüzecekler, çok güzel eğlenecekler.
Şimdi ille bu plaja gitmeleri gerekmiyor.
Tabii canım.
Çünkü Antalya'nın bir özelliği var. Hem Konya altında hem Lara'da yürümeyi, koşmayı seviyor iseniz tabak çanak sesleri yayına çıkıyor.
Arada.
Bak bunu da öğrenmesi lazım Antalyalı turizmcinin.
Evet, temizlik yapıyorlar.
Temiz, sessiz yayın, biliyorum temizlik yapıyorlar, işlerine engel olmayalım.
<laughs>
Yürüyerek de, e, belediyenin açtığı, hiç para ödemeden girebilecekleri uygun plajlar var değil mi?
Var. Her Lara plajlarının, Lara'da zaten var. E, Falezler'de var. Konyaaltı'nda var. Yani Konyaaltı'ndaki plajlar da ücretsiz.
Ben iki yıl önce bir karar almıştım. Eğer Antalya'ya gelirsem artık Antalya'da ya bir ev kiralayacağım ve Antalya şehir içindeki plajlar, yürüyüş yolları, müzeler ve Antalya'daki o güzelim esnaf lokantalarıyla aslında süper bir tatil yapmak istiyorum dedim.
Evet. Evet.
Olmadı.
Aa, yapacağız onu.
Pandemi geldi. Bu gitsin, kesin yapacağız.
Vallahi yapalım. Yani e, çok da örnek olsun bize.
Yaparız.
Ya Antalya'da yaşayan insanlar, burası çok mutlu insanlar Antalya'da yaşayanlar. Bizim çok hırslarımız Antalya'da yaşayan insanlardan bahsediyorum. Çok hırslı, e, böyle ne bileyim başarı için birçok e, yolu sapan tipler değiliz. Çok rahat hareket ederiz. Geç uyanırız. Çalışırız ama efektif çalışırız. Öyle söyleyeyim. Tembeliz demeyeyim. Yani gerçekten burada çok e, düzgün bir hayat var. Bu hayatın içine entegre olup burada tatilini çok mutlu bir şekilde yaşayabilirler. Antalya'da insan biz plaj çantasını alıyor. Benim eşim, çocuklarım da öyle plaj çantası biniyor arabasını, plaja gidiyor. Lara'ya gidiyor, Konyaaltı'na gidiyor. Ya da, ya da Falezlere geliyor.
Şehir içinde metro var.
Şehir içinde üç dakika, iki dakika.
Metro ile her yere gidebilirsiniz.
Kesinlikle.
E bunlar büyük avantaj. Ancak kaç bin kişi işsiz, açsız, sıkıntı içinde kaldı ve umutla yeni döneme hazırlanıyor. O sayıyı verir misiniz?
Şimdi o e, sayı biz, bize göre beş yüz bin civarında. Tabii TÜİK verileri burada çok e, göreceli. Yani kısa çalışma ödeneğinde bekleyenler var. Bir de şöyle bir durum var. Antalya'da e, büyük beş yıldızlı otellerde askıda personel uygulaması yapılır.
Hı hı.
Şöyle yazın altı ay çalışır personel. E, değerli personelini oteller kaybetmemek için onları askıda sigortalarını yatırarak askıda tutarlar. Yani yarı ücret verir. O işte.
Hı hı.
Bu askıdaki personel de şu anda ortada yok mesela.
Bu çok ciddi bir sorun.
Yani e,
Askıdaki personel konusu.
belli
Türkiye turizmde yetişmiş insan kaynağını kaybetti. Bunu söylemek istemem ama askıdaki ekmek gibi askıda personel de turizmin ekmeği idi. İnsan kaynağı olmadan dönüşüm olur mu?
olabilir mi? Olur. En değerli şeyimiz oydu. Onu anlattım. iki bin on dokuza kadar harika bir e, insana yatırım yaptık. Pers- yani işletmeler, personel, herkes tam alışmıştı. Herkes, herkes tam çok doğru gidiyordu. Zaman soldu olsun. Bu personelin birçoğu, çalışanların birçoğu köylere geri döndüler.
Antalya'nın köylerinden gelmişlerdi çalışmaya. Ya da işte yakın illerden gelmişlerdi. Isparta'dan, Burdur'dan, oradan. Çok fazla miktarda gelen. Şimdi kendi köylerine gidip orada e, küçük mikro ölçekte çalışmaya devam ediyorlar. E şimdi onlara destek tabii yapılıyor. Bizim turizmin dışında bir konu. Çok hakim değilim ama e, böyle bir sıkıntı da var Antalya'nın içerisinde. Yani Türk halkı bu sene sadece Türk var diyoruz ya, Türkiye. Kendi kendimize biz yapmalıyız.
Bu sene Türkiye'deyiz.
Evet.
Benim sloganı alın büyütün.
Büyütüyoruz. Bu sene Türkiye'deyiz.
Bu sene Türkiye'deyiz. Bu sene salgını atlatıyoruz, aşımızı oluyoruz. Türkiye'de tatil yapıyoruz ama tatil yaparken astronomik rakamlar ödemiyoruz.
Evet.
Gelirimize göre tatil imkanı var.
Var.
Ve böyle bir yerde değil mi? Beş yıldız üstü bir belde burası.
Evet. Evet.
Ben öyle diyorum, marka.
Çok değerli bir marka. Zaten Antalya'nın, yani turizmde neden Antalya Antalya oldu? Benim babam eczacıydı Antalya'da Meliha Hanım. En eski eczacılarından biri. Hemen de otogarın yan tarafındaydı. Biz oradan sırt çantasıyla gelen turistlerin nasıl geldiğini bu Antalya'ya çok iyi biliyoruz. O, o insanlar gittiler bizim e, reklamımızı yaptılar. Yurt dışında internet yoktu ki. Hiçbir şey yoktu ki. O, o insanlar esas Antalya turizminin bu kadar büyümesi, dünya markasının olmasına sebep Antalya'nın merkezi kale içidir, şehir merkezidir.
Peki hangi ülkelerden Kaleiçi'ne ağırlıklı turist geliyordu?
Müşteri profilimiz çok değişikti. Yani özellikle e, yani Amerikalı, İngiliz çok miktarda geliyordu. Alman, devamlı, Hollandalı, Hollandalı birçok ailenin mesela burada evleri var kale içinde.
Yani para harcayan turist geliyor.
Evet, yani para harcıyor. Burada lokal hayatı seviyor çünkü. Geliyor, bugün sizle mesela uğradık birkaç yere. Ben sabah geldim, e, çıktım. E, işte şort, spor ayakkabı, şöyle bir yürüyüş yaptım. Biraz önce yaptığımız yerde bir kahvaltı hazırlamışlar kendileri. Pişi yapmışlar. Onlar da ikram ettiler. Yani burada herkes öyle çünkü. Burası lokal bir hayat. İnsanlar da çok rahat.
Güzel bir hayat, para harcayan turiste ihtiyacımız var.
Evet.
Ama şu an bu dönemi güzel atlatmaya, moralimizi yüksek tutmaya ihtiyacımız var değil mi?
Evet. Evet. Eğlenmeye ihtiyacımız var. Gülmeye ihtiyacımız var.
Aynen.
Ee, her şeye ihtiyacımız var. Yani tamam, maddiyat çok sıkıntılı günler yaşıyoruz, yaşadık. İnşallah daha düzgün olacak.
İyi olacağını biliyorum.
Olacağız.
Burada nokta koymayalım, virgül koyalım.
Koyalım.
Çünkü ben sizi hep takip edeceğim. Geleceğim buradan hep yayınlar yapacağım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Çünkü Meliha yollara düştü. Niye düştü? Çünkü Türkiye en büyük gelir kalemi olan, cari açığa sıfır katkı veren bu sektörü iyi izlemeli, takip etmeli, ders çıkarmalı ve bir daha nefessiz kalmamalı. Nefes kredisi falan kurtarmaz burayı. Bunu biliyorum. Moral bozmuyorum. Virgülü koyuyoruz ve bu yaz Türkiye'deyiz. Uygun fiyata tatil yapabileceğiniz güzel bir konseptle ilgili ilk bilgiyi verdik. Sevgiyle kalın.